Gertrude Stein, üç Şubat bin sekiz yüz yetmiş dörtten yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk altıya kadar yaşayan etkili bir Amerikalı yazar, şair ve sanat koleksiyoncusuydu. En çok modernist harekete yaptığı edebi katkılar ve yirminci yüzyılın başlarında Paris sanat ve edebiyat sahnesindeki rolüyle tanınır. Stein, Allegheny, Pensilvanya'da, şimdi Pittsburgh'un bir parçası, doğdu, ancak yetişkin hayatının çoğunu Paris, Fransa'da geçirdi. Radcliffe Koleji'ne gitti ve daha sonra Johns Hopkins Üniversitesi'nde tıp okudu, ancak yazı ve sanat alanında kariyer yapmak için tıbbi çalışmalarını bıraktı. Paris'te geçirdiği süre boyunca Gertrude Stein, yirmi yedi Rue de Fileustat'taki evinde ünlü bir edebiyat salonuna ev sahipliği yaptı. Salon, Pablo Picasso, Ernest Hemingway, F. Scott Fitzgerald ve Henri Matisse gibi önde gelen sanatçılar ve yazarlar için bir buluşma yeri haline geldi. Stein'ın desteği ve himayesi birçok sanatçının kariyerini büyük ölçüde etkiledi ve yazı stili ve felsefi fikirleri modernist hareket üzerinde derin bir etkiye sahipti. Stein'ın yazıları, tekrar, kelime oyunu ve bilinç akışı da dahil olmak üzere yenilikçi ve deneysel tekniklerle karakterize edilir. En ünlü eserlerinden bazıları Üç Hayat, İhale Düğmeleri ve Alice B. Toklas'ın otobiyografisidir. Amerikalıların yapımı, karmaşıklığı ile bilinmesine ve alışılmadık anlatı yapısıyla okuyucuları zorlamasına rağmen, bir başka önemli çalışmadır. Genellikle edebi kübizm olarak tanımlanan edebi tarzı, sonraki yazar ve sanatçı nesilleri üzerinde derin bir etkiye sahipti. Ernest Hemingway de dahil olmak üzere bin dokuz yüz yirmilerde Paris'te yaşayan hayal kırıklığına uğramış genç yazar ve sanatçıları tanımlamak için kayıp nesil ifadesini icat etmesiyle tanınır. Stein'ın yazıları bazen tartışmalı ve kutuplaştırıcı olsa da, modernist edebiyat ve sanatın gelişiminde kilit bir figür olmaya devam ediyor. Eserleri dünyanın dört bir yanındaki edebiyat bilginleri ve meraklıları tarafından incelenmeye, kutlanmaya ve tartışılmaya devam ediyor. Gertrude Stein'ın yayımlanmış eserleri şunlardır. Üç Hayat, Three Lives, bin dokuz yüz dokuz. Tender Buttons, bin dokuz yüz on dört. The Making of Americans, bin dokuz yüz yirmi beş. The Autobiography of Alice B. Toklas, bin dokuz yüz otuz üç. Everybody's Autobiography, bin dokuz yüz otuz yedi. Wars I H V S N, bin dokuz yüz kırk beş. Bridges and Villages, bin dokuz yüz kırk altı. Things As They Are, bin dokuz yüz elli üç. The Geographical History of America, bin dokuz yüz otuz altı. Portraits and Prayers, bin dokuz yüz otuz dört. Operas and Plays, bin dokuz yüz otuz iki. Lectures in America, bin dokuz yüz otuz beş. Stein'ın eserleri, genellikle modernist edebiyatın bir parçası olarak kabul edilir.
Eserleri, genellikle geleneksel kurgu ve şiir anlayışlarını kırar ve yeni bir dil ve anlatım biçimleri arar. Stein'in eserleri, eleştirmenler tarafından övgüyle karşılanmış ve birçok kez filme, televizyon programına ve oyuna uyarlanmıştır.